1977 İstanbul doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinden mezun oldum. Üniversite öğrencilik hayatım boyunca sürekli çalıştım. Dolayısıyla okulu uzatma pahasına iş hayatıyla ilgili erken pek çok şey öğrenme şansım oldu. Sonra da ben başkası için çalışamıyorum, bunu fark ettim. Son işimde o kadar sıkılmaya başlamıştım ki artık kendi bir girişimim vardı o zaman, ödevim.com diye. Mesai saatinde onunla uğraşır hale gelmiştim. 2005'ten bahsediyoruz. Dolayısıyla oradan istifa edip ondan sonra sadece kendi projelerime odaklandım ve o gün bugündür girişimciyim. Aslında çocukluktan beri girişimci olduğum söylenebilir. Çünkü ilk hatırladığım hatıra da girişimciliğe ilişkin ilkokulda işte bakkaldan bir şeyler, sakız, çikolata alıp onun önünde hemen onları satmaya çalışmaktı. Dolayısıyla biraz kanımda da var, bilmiyorum, ailemden geliyor olabilir. Değil, aslında üniversite sırasında pek çok proje denedim ama onlar biraz hobi projeleri gibiydi. Para kazananlar oldu ama hiçbir zaman şirket kurmamıştım. Dediğim gibi aslında ilkokula gidiyor. İlkokul 5'teyken de 4. sınıfta okuyan bir arkadaşıma Anadolu Liselerine hazırlık dersi vermeye çalışmıştım. Botego aslında evet, Botego'dan önce bir dergi var, aile şirketi. O yüzden girişimcilik denmeyebilir. İletişim teknolojilerine yönelik Telekom.tr adında bir derginin yayın yönetmeniyim. Hala devam ediyor. Ama Botego en uzun süreli olanı oldu. Türkçe dil işleme teknolojisi üreterek başladık. Aslında en sık kullanılan, en temel ürünümüz sorulara webde veya mobil cihazlarda yanıt verebilen bir yazılım. Çağrı merkezlerini destekleyen bir ürün olarak kullanılıyor veya işte müşterilerimizin daha çok kurumsal şirketlerin web sitesinde onların müşterilerinin sorularını cevaplıyor. Dolayısıyla bir iletişim ve müşteri hizmetleri kanalı diyebiliriz. Çağrı merkezinde kullanan müşterilerimiz var. İnsan bilgisayar etkileşimini daha insansı hale getiren bir yazılım genel olarak. Botego orijinal bir fikir değil aslında. Yurt dışında uygulamaları var ama Türkçe'de yapmak bunu zorlu bir iş ve biz iki kişi başladık bu işe. Şu anda 10 kişilik bir ekibiz. 7 kişi İstanbul'da, 3 kişi burada New York'ta olmak üzere. Nasıl başladığımıza gelince çok işte aslında basit başladık ve hiçbir gerçek teknoloji yoktu arkasında. Soru ve cevapları editörlerin öngörmesi ve bunları veri tabanına girmesi şeklinde hızlı üretmek için basit başladık. Daha sonra işte TÜBİTAK, TEYDEB destekleriyle bunu akademik arka planı olan bir proje haline getirdik ve dil işleme boyutu aslında o noktadan sonra devreye girdi.
Bir kullanıcının girdisini işleyip söylenen şeyi anlama ve en uygun yanıtı verme teknolojisini aslında şirketin ikinci yılında üretmiş olduk. Başarı aslında somut, sabit bir nokta olmadığı için benim hedeflerim, ekibin hedefleri sürekli ilerlediği için o noktaya gelmiş hissetmiyoruz hiçbir zaman kendimizi. Geçen gün yazdığım bir yazıda söylediğim şey, başarılı olduğunuzu düşünüyorsanız bunu fark etmenin en kolay yolu birkaç yıl önceki maillerinizi okumak. Yani ne basit şeylerle ne kadar çok zaman kaybetmişim, ne kadar az şeye razı olmuşum diyorsanız bir ilerleme var demektir. Ama bunun da sonu yok. Birkaç yıl sonra da bugünkü halinize aynı şeyi demeniz gerekiyor. Dolayısıyla boşluk doldurma meselesi, ben çağrı merkezinde başladım üniversitede okurken ve aslında orada üniversite öğrencisi olarak hepimiz o iş için fazla nitelikliydik ve çok sıkıcı bir işti aslında. Çünkü hep aynı sorular geliyor ve insanlarımız okumayı sevmediği için zaten hemen telefona sarılıp soru soruyorlar. Çağrı merkezinin istihdam yaratmasıyla övünen açıklamalar gördüm. Aslında bence utanç verici olmalı. Yani insanlar daha değerli işlerde değerlendirilmeliler. Tabii ki bir miktar zorunluluk bu. İnsanlar karşılarında bir insan görmek istiyor. Ama bir yere kadar bunu otomasyona bağlayabiliyorsak da yapabilmek lazım. Biz o otomasyonu yerine getirebildiğimizi düşünüyoruz. Bu aslında birkaç yıllık bir hayal ve Botego'nun hep kurumsal müşterileri ola geldi. Biz bireyselde ne yapabiliriz diye düşünürken insanları temsil eden onların birer dijital personasını yapsak nasıl olur fikri gündeme geldi. Ve bu şu şekilde basitleştirilebilirdi de. Mesela siz bir tatile gittiğinizde veya askerdeyken sizin yerinize WhatsApp'ta cevap veren bir karakter. Hani sıklıkla size gelen soruları yanıtlayan bir şey. Ama bu çok fazla değer üretmek olmazdı diye sonradan düşündük ve fikri değiştirdik. Bu hayattan neler öğrendin? Deneyimlerin neler? Bunu yanıtlayan bir şey haline gelsin. Çünkü herkesin farklı, aynı olayları yaşayan herkes de farklı şeyler çıkarıyor, sonuçlar, dersler çıkarıyor ve bunlar değerli. İnsanlar bedel ödüyorlar deneyim elde etmek için. Bunu sonraki kuşaklara aktarmanın bir aracı haline getirebilsek dedik ve bu vakıf fikriyle desteklendi. Çünkü bu deneyimlerin aktarılması, işin teknolojik altyapısı bir yana, işte insan makine etkileşimi dediğim Botego'nun altyapısını kullanan, soru sorduğunuzda en uygun keyword'ü yakalayıp ilgili cevabı getiren, ilgili deneyimi getiren yazılım temelinde.
Daha uzun vadeli, daha iddialı hedef ise bunu bir vakıf aracılığıyla yüzlerce yıl, en az 200 yıl saklamak. Tabii formatlar değişiyor. İşte yani fotoğraflar taranmadıysa artık kayboluyor, dijitale dönüşmesi gerekiyor. Benzer şekilde bu 200 yıl içinde de video kaydı yapılan bu deneyimlerin dönüştürülmesi gerekecek. Vakfın da tek sorumluluğu, görevi bu olacak. İleride bir Kickstarter projesinde bir donanım ortaya koyduk biz. Bunu anlatabilmek, insanlara kolay gösterebilmek için, hani masada duran bir şey videosunu çekmek için. Hedeflediğimiz fona ulaşılsaydı o donanımı da üretecektik ama şu anda sadece tanıtım için kullanmış olduk. Yazılımla devam ediyoruz. Mobil uygulamamız çıktı. Yourbot Android'de var şu anda. iOS'ta da yakında çıkacak. Şu anda devam eden şey dünyanın her yerinden kullanıcılar kullanmaya başladılar ve deneyimlerini kaydedip bize gönderiyorlar şu anda. Dolayısıyla bakalım, benim hedefim işte bir soru sorduğunuzda mesela aşk nedir diye sorduğunuzda işte Meksika'daki bir çiftçinin buna ne dediğini, Rusya'daki bir askerin ne dediğini, başka bir ülkeden başka birinin ne düşündüğünü, nasıl deneyimler elde ettiğini arka arkaya görebileceğiniz bir platform yapmak. Bunu rastgele eğer paylaşıyorsa insanlar açık olarak bizimle deneyip burada saatler geçirebileceksiniz. Dolayısıyla insanlığın bir ortak aklı oluşacak aslında. Biraz iddialı bir hedef ama başladık. Küçük küçük yabancı kullanıcılarımız var ve bu deneyimler gelmeye başladı. Şimdi Kickstarter aslında bir hikaye değeri katabiliyor. İşte Türkiye'de özellikle Türkiye'den bir fikir çıktı ve Kickstarter projesi yapmışlar diye çok haber oluyor. Ama yurt dışında tam tersi etkisi olduğunu da gördük. O kadar çok Kickstarter projesiyle yaklaşılmış ki basın mensupları artık bunlara çok yer vermek istemiyor. Ama yine de biz fikir ilginç olduğu için 13 ülkeden sosyal medya takip aracımıza göre 3 milyon kişiye ulaştı bu. İşte İspanyolca, İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Rusça, bilmediğim işte Latin alfabesi kullanmadığı için hangi dil olduğunu bilmediğim, sonradan işte Etiyopya'da bir bloga ait olduğunu öğrendiğim yazılarla karşılaştım. Bu çok mutlu edici, mutluluk verici. Bunun Kickstarter sayesinde olduğunu düşünüyorum. Yoksa yani herhangi bir şirket böyle bir mobil uygulama çıkardığının haber değeri çok daha düşük milyonlarca uygulama olduğu için aslında orada bir kaldıraç olarak kullandık biz Kickstarter'ı. O hayal her sene değişiyor. Hatta 6 ayda bir güncellendiği de oluyor. Şimdi son bir yıldır denediğim bir şey var. Bunu Medium.com'daki bir yazıda yazdım. Hedeflediğim şeyleri yazıyorum ve sonra aslında şuna benziyor. Bu NLP adıyla sürekli ele alınan bir bilim dalı, bazılarının kabul ettiği, bazılarının etmediği.
Potaya bir top atıyorsanız basketçi olarak gözünüzde önce o topun oraya girdiğini mutlaka canlandırırsınız. Bu hedefi yazmak da biraz ona benziyor. Yani hedefler var soyut olarak, şu olsa bu olsa, bir yere varsam, çok büyük bir şirketimi çok büyütsem, zengin olsam gibi soyut hedefler var. Bir de o top oradan girecek diye bir an gözünüzün önünde görselleştirdiğiniz, bunun karşılığı da işte şunu başarmış olacağım diye kağıda yazdığınız hedefler var. O yazmanın işe yaradığını gördüm ben. Buraya gelmek bunlardan biriydi. Yourbot'la ilgili bir hedefim vardı. Çok biraz dağılmış olacak ama somut bir göstergesi olarak söyleyeyim. Yourbot'u henüz duyurmadan, Kickstarter projesine başlamadan ben Twitter'da Google'ın Yourbot'u satın aldığına dair bir haber tweetledim. TechCrunch'ın manşeti olarak bir ekran görüntüsü, sahte bir haber aslında. Temmuz'da yaptım bunu. Sonra projeyi duyurduk ve Eylül'de Google'dan bir mail aldım. İşte Yourbot'u duyduk, ilgileniyoruz. Biz satın alma ve birleşme kısmından özel bir ekibiz. Sizinle görüşmek istiyoruz diye. Bu aslında yazmanın işe yarayabildiğini gösteriyor. Nasıl olduğuna dair hiçbir açıklamam yok, bilmiyorum. Hani uzay zamanı kendime doğru bükmüş mü oldum acaba? Ama anlatacak bir hikayem var buna dair. Nasıl olduğunu sormayın ama hedef olarak bir sonraki senenin hedefini bu şekilde belirleyip sonra ulaşmaya çalışıyorum. Değil aslında. Benim sevdiğim şey hikaye anlatmak. Bu yazarak olabilir. Veya işte hikaye anlatma kısmı Yourbot'ta uyuyor biraz. Onun için bu biraz daha tutku haline dönüşebildi. Botego artık oturmuş bir iş olarak devam ediyor. Satış, müşteriler bir süreklilik arz ettiği için ben biraz daha hayalime yakın olan bir şeye odaklanabilmiş oldum. Yourbot ona daha yakın. Hikaye anlatmak derken işte merak ediyorum, yani yeni bir kullanıcı gelip bir deneyimini anlattığında ben her gün onu bizim kontrol panelimizde gördüğümde çok heyecan duyuyorum. Hiç tanımadığım dünyanın öbür ucundaki bir insanın bir deneyimi. Şirketi 2012'de kurduk. O sırada, o zamandan beri sürekli gidip geliyorum ama 5-6 ay oldu fiilen buraya gelip başına geçeli işin. New York bir kere işte bir İstanbul'da yaşayan biri için adapte olması daha kolay bir şehir. Sürekli bir hareketlilik var. Finansal merkezi Amerika'nın, çok fazla para dönüyor. İşte Silikon Vadisi'nden farklı olarak orada daha fazla yatırım, para var ama Hedefler çok daha uzun vadeli. Yani o paranın sahipleri sizden kısa sürede sonuç elde etmenizi beklemiyor. Burada ben daha sonuç odaklı olduğum için, bir an önce bir şeyler öğretmek istediğim için o atmosfer, o psikoloji burada var. Yani işte sokakta bile görüyorsunuz sabah işe gelme saatinde bir turist yolda yavaş yürüyorsa, kaldırım işgal ediyorsa arkasındakiler sinirlenir, bir an önce işlerine varmak istemektedirler çünkü o tempo bana daha çok uyuyor. Şimdiki aklımla başlayacak olsam çok karlı olurdu. Ama öyle olmayacaksa da zaten her şeyi tekrar tekrar yaşamam gerekirdi. İşte neyiniz eksikse, hangi konuda eksileriniz varsa onları hayat size zor yoldan öğretiyor. Ya bu zaman kaybı oluyor, ya para kaybı oluyor, ya da ilişkiler oluyor. Dolayısıyla aslında hani şey demenin hiç anlamı yok bence. Sürekli bir takım yol ayrımlarına geliyoruz hayatta. Birini seçiyoruz, diğerine gitseydim ne olurdu diye sormanın pek anlamı yok. Çünkü bu yol ayrımları sonsuz tane olabilir hayatınız boyunca. Ben bir şeyi değiştirmeden aynı şeyleri tekrar yaşardım diye tahmin ediyorum. Çok oldu böyle şeyler. Maddi olarak da oldu. İşte o zaman yani gereğini yapmanız gerekiyor. Sadece bir noktaya geldiniz, baktınız bir çıkış yolu olmuyor. Orada sürekli kalacak haliniz yok. Yani hayat devam ediyor ve üretmeniz gerekiyor. Çok somut olarak işte paranız bitiyorsa devlet desteklerinden, teşviklerinden faydalanacaksınız, yatırımcı arayacaksınız. Ürün satmıyorsa neden satmadığını belki satmaya çalıştığınız insanlara sorup nasıl olsaydı senin için ilginç olurdu diye soracaksınız. Bunları yapmaya çalıştım ben de. Yani aslında bunu hayat bir yazılım olsaydı bunu görmenizi sağlayacak araçlar var. Sitenize koyuyorsunuz, müşteri nereden nereye gitmiş görebiliyorsunuz ama gerçek hayatta böyle bir şey yok. Deneyimli insanlardan yardım almak gerekiyor mümkün olduğunca. Okumak çok vizyon geliştirici. Başarılı girişimcileri sürekli izlediğinizde, hani ben çok fazla işte Y Combinator'ın videolarını izliyorum mesela. Oradan ister istemez bir şey ediniyorsunuz, bir altyapı ve aslında farkında olmadan onun üzerine kurduğunuz bir vizyon sahibi oluyorsunuz. Hani şu kişi olsaydı ne yapardı diye bakmak diye düşünebiliriz bunu. İşte araştırmalar var. Bir işte 3 milyon dolarla 13 milyon dolar arasındaki para miktarının insana tattırdığı tatmin aynıymış. Yani tabii 0 ile 3 milyon dolar arasında da epey fark var ama bunu bildiğinizde en azından paranın her şey olmadığını bilerek yola çıkabiliyorsunuz.
Bir hırsınız varsa, bir şeyi hayata geçirmek istiyorsanız para sadece sizin için onu bir an önce yapmanın aracı haline geliyor. Ve insanların talep ettiği bir şeyi bulduysanız da para başta az sonra daha çok olmak üzere geliyor. Ama sadece paraya odaklanırsanız aslında kendi çıkarınız için çalışmış oluyorsunuz. Yani ben insanlara ne katarım diye düşünmenin getirdiği sonuç bambaşka. Çünkü size para verecek olanlar onlar ise onları mutlu etmeniz gerekiyor. Kendi mutluluğunuzu düşünürseniz şey oluyor, birinden sadece para istemek. Bana para verin ki ben hedefime, para kazanma hedefime ulaşayım <laughs> demiş gibi oluyorsunuz. O gerçekçi değil. Onun için yani biraz soyut ama insanların değer verdiği bir şey üretmeniz gerekiyor. Maalesef başka yolu yok para kazanmanın. Neyse ki çok azalıyor sermayenin önemi. Kauffman Vakfı'nın bir araştırması var. Amerika'da bir iş başlatmak için gereken minimum miktar 30 bin dolar diye bir araştırma sonucu ortaya çıkmış ama bu teknoloji girişimleri için değil, bir dükkan açmak için ve işte genel olarak ortalama bir küçük iş, small business kurmak için gereken para. Bizim durumumuzda çok daha düşük bu. İşte hosting'e para vermiyorsunuz. Yazılım eğer outsource edecekseniz freelancer.com gibi çok düşük fiyatlara uzak doğuda yaptırabildiğiniz şeyler var. Onun için ben insanların bir an önce fatura kesmeye başlamasını, bunu hedef olarak koymasını gerçi daha öneriyorum. Yatırım aramak çok zorlu, çok uzun süren bir iş ve çok düşük oranda başarı sağlıyorsunuz. Özellikle işin başında. O yüzden kendi ayakları üzerinde durup biraz daha pazarlık gücünüzün arttığı noktada başka kaynaklara yönelmek gerekiyor. En iyi nokta yatırımcının size burada çok güzel bir iş görüyorum, sana yatırım yapmak istiyorum diye gelmesi. Ama bu bayağı dünya çapında seyrek gerçekleşen bir durum. Yani birini eğer henüz bir şey maddi olarak yüksek bir gelir yaratmadıysanız bunu yaratacağınıza ikna etmeniz gerekiyor. Bu da sözle yapılabilecek bir şey değil. Projeksiyonla yapılabilir anca. Onun için bir takım rakamlar üretmeniz gerekiyor önce. Yani işte 1000 kişiye ulaşacağım ben diyorsanız ilk hedefiniz 100 olmalı ve 100'den 1000'e ne kadar zamanda çıktınız bunu somut olarak gösterebilmelisiniz ki daha çok para edeceği noktaya 10.000 kişiye ne zaman geleceğinizi az çok kestirebiliyor olsun yatırımcı. Evet, biz geçen Şubat ayında Sestek bir teknoloji şirketinden yatırım aldık. Aslında bu stratejik ortaklık gibi bir şey. Çünkü iki şirketin ürünleri paralel ve yurt dışı vizyonu olan şirketlerdik ikimiz de. O aslında biraz büyük abi olarak bizi destekledi ve şimdi yurt dışına birlikte ürün satıyoruz. Yani bir VC'nin yatırdığı para gibi değil. Ortak zaten birlikte iş yapıyorduk daha önce. Şimdi New York ofisi aracılığıyla işte hem Kuzey Amerika'ya hem Avrupa'ya da satışımız söz konusu. Dolayısıyla çok tipik bir VC yatırımı olmasa da geçtiğimiz yıl aldığımız bir yatırım var. Bizim zaten önceden iş ilişkimiz olduğu için nasıl bir şirket olduğumuzu, ne ürettiğimizi, nasıl bir ekip olduğumuzu biliyorlardı. Ben o maili saklıyorum. Serdar bize yatırım yapsanıza cümlesiyle başlayan bir mail var. İşte 2-3 mail sonra bu toplantılara dönüştü ve o ilk mailden 6 ay sonra ortaklığımızı duyurmuş olduk. Çok tipik bir hikaye değil. Yani kalkıp işte Osman Bey bize yatırım yapsanıza diye mail atarsanız cevap alamayabilirsiniz. Onun için dediğim gibi önce pazarlık gücünüzü biraz arttıracak noktaya gelmek lazım. Biz yatırım aldığımızda şirketin 7. senesiydi. Ama işte ondan önce de paraya ihtiyaç duyduğumuzda KOSGEB'in ve TEYDEB'in çok katkısını gördük. Ben sürekli yazılarımda zaten ondan bahsetmeye çalışıyorum. Bizim vergilerimizle oluşturulan fonlar bunlar. Mutlaka bir Ar-Ge yapıyorsanız karşılığını alabileceğiniz fonlar var. Bunlarla uğraşmak gerekiyor. Çok şey değişmedi. Sadece vizyonumuzu genişletmiş olduk. Buradaki ofis işin içine yeni bir zaman dilimi kattı. İşte 7 saatlik fark nedeniyle şu anda Avrupa'dan müşterilerimiz var. İstanbul ofisiyle New York arasında saati ayarlayarak ben buradan bir telepresence robotumuz var. Onun aracılığıyla toplantılara katılıyorum. Yani burada bulunmadan buraya bir şey satmak çok gerçekçi değil. Çünkü en basitinden fiziksel olarak telefonu açmaktan bir toplantı yapmak gerektiğinde oraya gidip toplantı odasında bulunmaya kadar aslında basit gibi görünen, hani Skype'da da yapılır ne var, mail var deniyor ama öyle değil. İş yapmak istediğinizde biriyle el sıkışmanız gerekiyor. Parasını istediğiniz kişinin size güvenmesi gerekiyor. Dolayısıyla getirdiği şey bu vizyon genişlemesi oldu aslında. Yok, o bambaşka bir şey ve ben o konuda hiçbir zaman böyle bir iddiam olmayacak. Ben yatırımcıyım demeyeceğim muhtemelen kendime. İki sebeple: bir, bu apayrı bir iş mesai gerektiren. İkincisi de gerçekten başka nitelikler gerektiriyor. Yani başkasının fonunu yönetmiyorsanız, kendi paranızı harcıyorsanız çok düşük oranda başarılı olacağı için kim ileride başarılı olabilir bunu görmeye dair bir bakış açısı gerekiyor. Bu özel bir yetenek bence. O yüzden ben muhtemelen sürekli girişimci olarak kalacağım.
İşte bu yüzden olmaz ve olamadığını da görüyoruz. Hani para vermek, yani parası olan birini ikna etmek aslında değerli bir şey üretiyorsanız sizi mutlu etmemeli. Çünkü o değeri üreten sizsiniz. O para bankadan da bulunur. İşte smart money denen şey de Türkiye'de pek yok bence. Çok az sayıda vardır. Size gerçekten birikimiyle, network'üyle, mentorluğuyla destek olacak yatırımcı isim sayamıyorum şu anda Türkiye'den maalesef. Onun için olmamalı. Olduğunda da işte o insanlar sadece paralarını harcamış oluyorlar. Harcayacakları paraları var. Ama yatırım yaptıkları insanların da uzun vadeli bir bakış yoksa, başka bir destek yoksa sadece bazen gereksiz projelere vakit kaybetmesine <laughs> yol açmış oluyorlar. Onun için Amerika ile Türkiye arasında bu açıdan çok büyük farklar var. İsrail'i ve Amerika'yı gördükten sonra çok bu konuda iyimser konuşamıyorum. Çok bireysel olarak çok başarılı şirketler var ama onlar zaten dediğim gibi kimsenin desteğine ihtiyaç duymadan bir noktaya gelmiş ve sonra büyük yatırım şirketlerini çekmiş girişimler. Kendini kanıtlamak gerekiyor. Bunu yapanlar zaten dediğim gibi yatırım gerekmeden bu noktaya gelmiş olanlar. Ar-Ge çok uzun vadeli bir şey ve bir boşluk görüp onu doldurmak, disruption dediğimiz bir şeyi değiştirmek, buradaki Uber'in yaptığı gibi taksiciliği değiştirmek, ulaşımı değiştirmek Türkiye'de pek çok sebeple kolay yapılabilen şeyler değil. İşte mevzuattan hukuka, yatırıma, yatırım mevzuatına kadar pek çok engel var. O yüzden ben yatırım şirketi olsaydım daha çok daha inovatif ülkelere bakardım maalesef. Özellikle şimdi çocuk sahibi olduktan sonra 24 saatin yetmeme hissini daha çok yaşamaya başladım. Çünkü aslında çalışma sadece oturup bilgisayar başında klavyeye dokunmayla olmuyor. Proje üretiyorsunuz, düşünüyorsunuz. O düşünme aslında uyanık olduğum her zaman diyebilirim. Şu anda ben bebeğimle uğraşırken de aklıma bir şey düşünce işte onu bıraktıktan sonra notlar almaya başlıyorum. <laughs> Fiili olarak 10 saat çalışıyorum diyebilirim ama uyanık olduğum her zaman genel hemen hemen başka bir şeye, filme, başka bir etkinliğe odaklanmamışsam aklımda iş fikirleri var.
Herkes denemeli çünkü sizde girişimciliğin gerektirdiği yetenek seti var mı yok mu denemeden göremeyebilirsiniz. Bu anlamda işte ailelerin insanlara kattığı bir yaklaşım biçimi var. İşte güvenceden yana olmak gibi. Ama aslında belki sizin içinizde girişimci vardır. Onu açığa çıkarmak için denemek gerekiyor. Yaptığınız iş sizi ne kadar mutlu ediyor ve ona ne kadar kendinizden vermeye hazırsınız? Bunu deneyerek görmek lazım. Herkes girişimci olamayabilir ama herkesin denemesi gerekir dememin sebebi içinde girişimcilik öğeleri barındıran birinin ömür boyu başkası için çalışması büyük kayıp. Yani orada çok daha fazla üretilebilecek değer varken girişimci olarak onu hayata geçirmemiş olmak bir kayıp dünya açısından. O yüzden de deneyip görmekte fayda var diyorum. Öyle hap yapıp yutulabilecek şeyler yok. Aslında pek çoğuna değinmiş olduk. Ben aklıma gelenleri yazmaya çalışıyorum. Kendi öğrendiklerimi aslında. Yani bu işin öğretmenliği yok. Sadece kendiniz bu işe yıllar verdikçe öğrendiklerinizle bunu paylaşarak değer üretebiliyorsunuz. Onlar da sizin hatalarınızdan gelen şeyler. İşte ben bu hatayı yaptım ve bunu öğrendim. Umarım başkaları yapmaz deme isteği duyuyorsunuz. Benim önerim blogumdaki yazıları takip etmeleri <laughs> olabilir. Ben çünkü öğrendikçe bunları yazmaya devam edeceğim. Şimdi gerçi bayağı ihmal ettim. Medium.com'da daha geniş bir kitleye ulaştığımı fark edince orada yazmaya başladım. Çok fazla konu başlığı var. Her birinde ayrı bir şey söylenebilir. O yüzden ben aklıma geldikçe not alıyorum.